Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar elimde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili Koç burçlarına özel açacağım. Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarımız için 15-31 Ağustos arasındaki genel duygu durumunu tarot kartlarımızla değerlendireceğim. Hemen karıştırmaya başlıyorum. Bu içerik sevildi. Yani sadece tarotla ilerlemem sevildi ve ben yine 15-31 Ağustos arasında genel duygu durumunuzu tarotla çekmek istedim. Bakalım sevgili koçlar için şimdi karıştırıyoruz. İnşallah güzel şeyler çıkar. <clears throat> İnşallah duymak istediklerinizi duyarsınız sevgili Koç burcu olan arkadaşlarım diyerek hemen şöyle kartları açmaya başladım. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında mevcuttur. Oradan bana kişisel olarak ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Şimdi genel enerjiniz güzel. Bununla bir başlayalım. Ama hiç böyle sorunsuz, sıkıntısız bir iki hafta olacağını da maalesef ki söyleyemeyeceğim. Yalnız haftaya ciddi manada keyifle giriyorsunuz. Yani haftaya demeyelim de bu sürece, bu 15 Ağustos sürecine ciddi manada keyifle giriyorsunuz. Bunu net olarak söyleyebilirim. Çok güzel sürprizleriniz olabilir. Hiç beklemediğiniz haberleriniz olabilir. Sizi böyle ciddi manada heyecanlandıracak durumlar yaşayabilirsiniz. Yalnızsınız. Hayatınızda kimse yoksa bu yeni bir aşka yelken açma durumuna kadar yorabiliriz bu durumu. Haftaya ciddi manada yüksek güzel bir enerjiyle başlıyorsunuz sevgili koçlar. Sonrasında bakın <clears throat> şu kart, şu gördüğünüz kart hemen hemen her burçta çıktı. Bu bize diyor ki gizli düşmanlara dikkat. Yani bu süreçte sanırım genel olarak yani insanlar üzerinde böyle bir hava var. Böyle gizli düşmanlıklara karşı bir durum var sanırım. Belki bu gökyüzü hareketleri bunu biraz tetikliyor. Bilemedim şu anda ne diyeceğimi ama size de diyor ki bakın çok güzel, çok iyi bir enerjiyle zaten bu sürece giriş yapıyorsunuz. Güzel gelişmeler, sürpriz haberler, sürpriz gelişmeler olacak hayatınızda. Ama bütün bunlar olurken lütfen sen de gizli düşmanlara dikkat et diyor burada sana kartlar. Sana dost gibi görünen, sana karşı iyi davranan, yüzüne gülen kişi ya da kişilere dikkat et. Yani bu süreçte biraz belki mutluluklarınızı, o sürpriz güzel gelişmelerinizi acaba çok fazla böyle etrafa dile getirmeseniz mi diyorum. Çünkü hakikaten Bir kişi özellikle var ki eteklerinizde, çok da uzağınızda değil sevgili koçlar, yakınınızda olan bir kişi var ki sizin böyle hani fırsatını bulsa hani bir kaşık suda boğacak sizi belki ama yüzünüze gülen bir kişi bu. Lütfen etrafınıza biraz daha böyle farkındalıkla bakın, insanları biraz daha tartmaya çalışın. Ki bir zarar, bir sıkıntı görmeyin o kişiden. Çünkü dediğim gibi bu gizli düşmanlıklar maalesef ki açık açık yapılan düşmanlıkların yanında çok daha kötü oluyor bizler için. Şimdi bunun yanı sıra bakın, kendinizi hakikaten bu gizli düşmana da özellikle dikkat edip onun kim olduğunu ortaya çıkartabilirseniz, kendinizi daha doğrusu ondan koruyabilirsiniz. Hem ruhsal olarak hem psikolojik olarak hem parasal anlamda hem gönül ilişkinizde güçleneceğiniz bir süreç var sizin önünüzde. Bakın çok güzel açılımınız aslında ciddi manada ruhsal olarak da, duygusal olarak da, zihinsel olarak da veya daha böyle elle tutulur şeyler istiyorsanız işte para anlamında da, bir ilişki anlamında da güçlendiğiniz bir sürece doğru gidiyorsunuz. Başarılı bir sürece giriyorsunuz. Özellikle çalışan arkadaşlar, kariyer bekliyorsanız böyle hani benim artık beklediğim kariyer, bir hayat var, bir yer var, bir terfi bekliyorum diyenler varsa aranızda oraya doğru koşar adım gidiyorsunuz. Yani bu süreçte kariyerle alakalı da bazı gelişmeler olacak gibi duruyor hayatınızda. Her anlamda kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Yalnız ve yalnız birini hayatınızdan çıkartıyorsunuz bu süreçte sevgili koçlar. <laughs> Dilerim ki bu hayatınızdan çıkaracağınız kişi bu gizli düşman olur ama şimdi genel bir fal olduğu için tabii ben genelliyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın ve bunun genel bir açılım olduğunu da lütfen unutmayın. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler diye tekrar edelim. Hatta bilenler ay burçlarını bile takip etsinler. Birini hayatından çıkartıyorsunuz. Yani şu ölüm kartı sizi burada korkutmasın. Ay ölüyor muyum Allah korusun, öyle bir şey değil bu. Bu kart bize diyor ki bir olayı, bir durumu, bir kişiyi noktalıyorsun, bitiriyorsun. Bir sayfayı kapatıp bir sayfayı açıyorsun. Seni hakikaten hüsrana uğratan, seni çok böyle arafta bırakan, arada bırakan, ne olduğu bir türlü belli olmayan, yüzüne gülen belki arkandan konuşan ya da özel bir ilişkiniz varsa böyle biraz sarpa sarmaya başladıysa bunu buna da yorabiliriz. Yani o ilişkiyi sonlandırmaya da yorabiliriz. Bu tamamen sizin kararınız olacak gibi görünüyor ve Olması gereken de bu gibi görünüyor arkadaşlar. Bir kişiyi hayatınızdan çıkarmak, bir durumu sonlandırmak, bitirmek, hakkınızda olan, hayırlı olacak olan da bu gibi görünüyor zaten. Ve dediğim gibi bu süreçte de böyle bir bitiş görünüyor. Bu bir arkadaş dostu olabilir, dostluk ilişkisi de olabilir, bu bir iş arkadaşlığı ilişkisi de olabilir. Bu gönlünüzdeki, yani gönül ilişkisi yaşadığınız kişiyle olan durum da olabilir. Bir sonlanma bekliyor sizi. Yalnız ve yalnız sağlığa da biraz dikkat diyor bize bakın. Korkutmak istemem sizi. Zaten korkulacak, endişe edilecek bir şey de değil bu. Ama bu süreçte biraz böyle belki inişli çıkışlı bir süreçte olacak dedik ya, güzel gelişmeler olacak ama düşmanlar da aynı zamanda var. İşte evet, başarı var, kariyer planları yapanlara güzel gelişmeler var ama bir yandan bir bitiş de var gibi böyle inişli çıkışlı bir süreçten geçiyor olmanın belki de strese bağlı yaşayabileceğiniz ufak tefek sağlık problemlerine de burada dikkat çekiyor kartlarımız. Bunları elbette ki dikkat ederseniz kendinize ve sağlığınıza, yemenize, içmenize, uyku düzeninize vesaire, elbette ki bunları zaten yaşamazsınız. Ama bu süreçte bu inişli çıkışlı haller içerisinde bir de böyle bazı şeyleri ihmal ederseniz ufak tefek bazı sağlık problemleri yaşayabilirsiniz diyor. Yaşamamak adına lütfen kendinize bu süreçte biraz daha dikkat edin. Beslenmenize özellikle biraz daha dikkat edin derim ben nacizane olarak. Bunun yanı sıra bir şeyi böyle bir şeyin olmasını bekliyorsunuz. Bakın bu neyse olacak inşallah. Yani kendinize sanki bir şeyi, bir hedef belirlemiş gibisiniz. Yani örneklendiriyorum ben şu an, tamamen sallıyorum. Şu arabayı alayım, bu arabayı aldıktan sonra şu olacak, şunu yapacağım gibi. Yani bir hedef belirleyenler varsa aranızda, bir şeyin olmasını bekleyenler varsa ya da işte şurayı satacağım, şunu alacağım gibi. Ya da böyle miras işleri de olabilir. Böyle bir beklentiniz de olabilir. Bir kendinize belirlemiş olduğunuz bir hedef var ve bir şey olmasını bekliyorsunuz o hedefe doğru yol alabilmek için. Bakın neyse bu beklediğiniz şey de dediğim gibi olacak gibi görünüyor. Ya da çok güzel gelişmeler olacak diyelim biz burada. O hedefe doğru siz artık ufak ufak harekete geçeceksiniz gibi duruyor. Genel anlamda çok beğendim. Şu gizli düşmanlık hariç. Ve Sağlıkla alakalı böyle ufak tefek problemler hariç genel olarak ben bu açılımı çok beğendim. Dediğim gibi sağlık durumu da sizi zaten korkutmasın. Kendinize dikkat ederseniz de hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle diyerek beni dinlediğiniz için, zaman zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki varsınız, iyi ki buradaydınız. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli oluyor arkadaşlar. Bir suçilisan ettiysem siz benim kusuruma bakmayın diyerek bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.